Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, C S G O'da şarkı, C S G O'nun şarkısını değiştirmeyi göstereceğim. İlk önce bir sesini açalım. Ben e, ilk başta şey, e, ilk elimizdeki sesini değiştirdim. Sesi böyle. Kasma oldu arkadaşlar biraz. Envantere basıyoruz. Buradan ekipmana basıyoruz ve oradan müzik takımlarına basıyoruz. İstediğinizi seçin. Mesela bu farklı.
Total domination.
Bu da action'lı bir şey. Bu da Kurtlar Vadisi, Baş Kurtlar Vadisi'ndeki şeye benziyor jenerasyonuna. Benim kullandığım buydu daha hemen. Arkadaşlar bir de bunları böyle yapıyorsunuz ya. Bir de bomba sesi, e, bomba sesi hızlandığında bomba sesi de değişik çıkıyor. Yani hızlandığı sesi de değişik çıkıyor. Evet arkadaşlar böyle, e, böylece C S G O'da şarkıları değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.